Abicim zehirlenmiş. <laughs> Abicim nasılsın? Arkadaşlar ne olur Efe abicim güç verin. Kanala abone olun, video like atın. Hadi bakalım canım hala.
Bal satarım bir de İlayda'yı satar.
Ustam olmuş ben satarım. Ya satarım. Ha. Ya öyle bir şey yok. Bak yanlış söylüyorsun.
Konuşma eşşoğlu beşko.
Aa.
Allah Allah ya. Neyse.
Abi.
Yağ satarım, bal satarım, bir de İlayda'yı satarım.
Rıfkı hazır mısın? Bu şehirde çok iş yapacağız bugün.
Hazırım abi. Buyur önden.
Gel bakalım aslanım benim gel. Şu kapıyı açayım. Ha, selamünaleyküm yeğenim.
Aleykümselam abi, sen de kimsin? Hayırdır ya, bu tipleriniz ne lan? Tipe bak.
Tiplerimize derken ne konuşuyorsun oğlum sen ha?
Aa, aa, abi pardon. Oğlum bak abimle dalga geçme, kafana sıkarım ha. Aa, tamam tamam, ne istiyorsunuz?
Haracımızı istiyoruz. Bu şehirde barınmanın haracı.
E, zaten dükkanım çok az para kazanıyor. Yapmayın, esmeyin. Esmeyin, günahtır. E, tamam.
Ben oradan bakınca şaka yapan birine mi benziyorum? Rıfkı!
Evet abimiz doğru söylüyor kardeş. Bana ver bakayım. Tamam. Tamam veriyorum.
Rıfkı paraları al Rıfkı.
Tamam.
Beni delirtmeyin.
Aa, abi aldım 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 aldım.
Tamam oğlum ne bu kadar heyecanlanıyorsun? Zaten alacağımızı aldık. Geç buraya.
Doğru abi.
Selamun aleyküm aslan. Buraya geldik. Bakıyorum ki çok iyi iş yapıyorsun.
Aleykümselam da kimsiniz hayırdır?
Ya hayrın yolu bayırdır. Sen çok konuşma. Bak bakalım.
Çok iş yapmıyorum kardeşim. Dükkanlarım gelmedi. Aa, ne yapıyorsunuz ya siz hayırdır hergele misiniz? Bu tipler ne? İki tane eline almış silah inmişsiniz dağdan şehre. Hayırdır ya siz kimsiniz? Aa! Aa!
Rıfkı bunun bunun şeyi bu bayılmaktı bunun hakkı. Gel gel oğlum.
Tamamdır abi, iyi yaptın zaten. Sen ne dersen o olsun.
Oyuncakçı da biraz fakir gibi gözüküyor ama.
Abi abi e, sık buna da bayıl. Hiç sevmedim bunu da biliyor musun?
Oğlum orada polis merkezinin yanında ateş açıyoruz ya. Aha marketçi. Selamünaleyküm güzel bayan.
Aleykümselam, buyurun kimsiniz?
Ya şimdi biz eee, alacağımızı almaya geldik. Bu marketi koruyoruz. E, korumanın da bir bedeli olacak yani.
Ama bu market hiç para kazanmıyor ki.
Ablacım çıkart paraları diyorum. İlla bu yönden mi konuşalım?
Yemin ediyorum hiç para yok. Hatta şöyle anlatayım ben size bakın. Sadece bugün bir lira kazandık.
Ya yürü Rıfkı ya.
Abi aga be. Abi gel biz üstüne biraz verelim para. Yazık günahtır ya.
Hayır Rıfkı niye aldığımızı verelim. Büyücüde iyi para vardır. Selamünaleyküm kardeşim benim. Sana bu normal silah değil, böyle taramayla geldim. Şimdi paraları çıkartıyor musun yoksa hakkını mı alıyorsun?
Aa abi hemen attı herhalde. Hiç sormadık ulan var ya. Büyücü de iyi adammış ya. Akıllı akıllı çocuk. Sevdim ben bunu.
Akıllı çocuğu severim Rıfkı. Akıllı çocuk her zaman uzun yaşar. Neredesin Rıfkı?
Neyse abi. Hadi gidelim. Çok fazla ses yaptık.
Ya hadi Rıfkı. Gidelim vallahi, yoksa sorun olacak. Kimden para alacağımız kaldı Rıfkı?
Sadece Efe ve İlayda'dan kaldı. Onlar da yoklar. Akşama doğru gelirler. Onlardan alırız.
Çiçekçi falan var bir de. Çiçekçi falan var bile.
Ha işte onlar abi. Onlar, onlar kolay iş abi. Saat ol.
Tamam hadi.
Ah İlayda vallahi yoruldum ha.
Abiş al. Telefon çalıyor.
Aa, Ali.
Alo. <laughs> Efe çabuk yanıma gelin. Çabuk.
Ya siz kimsiniz kardeşim?
Beni tanımadın mı lan? Ben Fatih Müdür.
Ha tamam müdürüm geliyoruz.
Yok yok.
Ne oldu? Ne oluyor?
Allah İlayda koş.
E, ya ne oldu, niye koşuyorsun?
İlayda koş oğlum koş koş İlayda koş koş. Koş. Bittik biz bittik.
Allah Allah. Niye bittik ya? Niye, ne oldu?
Kesin sen bir şey yaptın. Fatih Müdür çok sinirliydi.
Alakası yok. Ben hiçbir şey yapmadım orada osuruk böceği. Haberin bilgin ola.
Ya sus osuruk böceği seni.
Aha. Aa, geldik arkadaşlar. Aa, Fatih Müdürüm ne yaptı? Efe abi yaptı o var ya. Oo, neler yaptı ki Fatih Müdürüm?
Oğlum hain.
Durun. Durun. Efe yerine geç. Ben bu şehre bildiğiniz üzere siz yokken de vardım, siz varken de varım. Peki bu şehir neden biz yokken korunmuyor da? Ha? Şehre iki tane dangalak girmiş, her yeri soymuş.
Anlamadım ben şimdi vallahi. Hey!
Racon kesmiş. Ha? Bunun sebebi nedir Efe?
Sizin sorumsuzluğunuz.
Abi öğrense. Ne sorumsuzluk çocuğum. Biz beyaz bazı günler ne yapıyoruz? Çalışmıyoruz. Ne yapıyoruz?
Çalışacaksınız kardeşim. Polis her zaman çalışır. Polis yedi yirmi dört çalışmak zorunda.
E biz de insanız evladım. He.
O zaman vardiyalı çalıştır.
Hiç, hiç uyumuyor.
Sabahları çalışan...
Vardiyalı eleman yok ki.
Ya müdürüm bu işleri geçin bak. Biz böyle soygunlar için değil de gidip böyle büyük savaşlar için eğitildik yani. Bir de bu şehir yokken olamazdınız çünkü bu şehri biz zaten yaptık.
Efeciğim bak konumuz şu an bu değil.
Ne yani yalan söylüyorsunuz?
Efeciğim ben ne diyorum sen ne diyorsun? Bak bir lafımı bitmesini bekle sonra konuş tamam. Git onları bul.
Ya İlayda ben sinirleniyorum buna. Neyse evet.
Ve şehrimize olan paralarını git al. Tamam bak bizim paralar yok. Şehirde bayağı eksiklik var. İnsanlar bayağı korkuyor bir daha gelecek diye. Tamam. Hadi İlayda'ya gidin. Köye mi bakıyorsunuz ormana mı? O iki adamı bulun benim karşıma getirin.
Ya tamam.
Nereden bulacağız ya o iki adamı? Simasını bile bilmiyoruz ki.
Abi şimdi İlayda ben bu adamları ne yapayım? Popomdan mı çıkartayım yani?
Ben de anlamadım ki abi, şu adamların da tipini bilmiyoruz. Ne yapacağız ki?
Anlamadım ki adamı yerden kazıp mı çıkartayım? Ne istiyor ki bu? Evet evet.
Abi şimdi bakayım. Ben gideyim arka garajdan arabayı alayım, öne koyayım. Bir köye doğru ilerleyelim abi. Orada bekle.
Yani ben de şu silahları falan ayarlamayı ayarlayayım diye düşünüyorum. Hadi bakalım. Bir dakika, şurada silahlar olması lazım. Arkadaşlar şöyle setlerimizi giyelim. Hop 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 bili. Tamam.
Abi!
Ha.
Gel. Hazır.
Nereye geliyorum?
Ha, mükemmel bir araba buldum abi. Çabuk gel.
Nereye nereye?
Ön balkona sürük böceği.
Ön balkona mı arka bahçeye mi?
Aa, ön balkon.
Ön balkon dediğin neresi?
Abi ya ön taraf işte, gel hadi.
Ha, ben de arka tarafa gittim, tamam.
Arabayı seni bekliyorum. Ya osuruk böceği ya. Hadi gel.
Aha İlayda geldim geldim geldim. Dur arka kapıya bineceğim. Sen benim şoförümsün.
Atla.
Hadi sür şoför.
Hadi şimdi. Ağam taksi lazımdır.
Yok lazım değildir. Sen sür, adamları yakalayalım. Sürebilirsen inşallah.
İnşallah buradan araba geçecek abi. Ha geçti valla.
Ha geç ya. Hadi bakalım.
Şimdi sence sağ mı sol mu? Hangi köy?
Evet, sağımızda olmayabilirler çünkü paraları daha yeni aldılar da kesin zengin köyüne gitmişler onlar.
Abi izle izle izle. İzliyor musun beni?
Evet. Ya İlayda Allah.
Yat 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 yat, polis geldi, yatın yatın. Abi burada kimse yok. Evimiz. Aa bütün köyler bayılmış.
Niye bayılmış?
Köylü.
Aa, ölüyorum ya. İki tane adam geldi. Bütün köyü soydular. Zengin köyünü bile. <laughs>
Lan.
Ana. İki adam geldi zengin köylü. Abi bunlar kim?
Ya ne bileyim ben İlayda kim? Vallahi sinirlenmeye başladım ha. Oh, yeter. Yeter. Sen eve git İlayda. Ben halledeceğim.
Tamam abi ben gidiyorum.
Arkadaşlar ya. Lan. Aha demek sensin o. Aa. Aa.
Ha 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 ha. Ezik. Hey.
Ark. Ark.
Bayıl, bayıl. Ha ha ha. Ezik. Şimdi kimse buradan kurtaramaz. Al.
Kalbi durmuş. Hemen gitmem lazım. Ha, çalışsın araba. Efe iyi misin Efe? Umarım kötü bir şeyin yoktur. Allah. Dön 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 dön. Allah Allah, araba gitti. Her neyse. Efe iyi misin Efe?
Aa.
Efe iyi misin? İyi misin evlat?
Sanırım ölüyorum. Doktor amca.
Tamam. Tamam şimdi bekle. Allah bir dakika. Ah. Bir gel bakalım. Bir dakika şu arabayı şöyle bir arkaya çekeyim mi? Arkaya sen zorla bir oturmaya çalış. Yoksa seni hastaneye götüremeyiz. Çok zor.
Oturdum amca. Ah.
Evladım dur. Niye oturdun? Araba gitmiyor.
Ya amca onu da ben bileceğim. Ne yapayım? Ah.
Evladım gel. Mecbur yürüyeceğiz evladım. Araba çalışmıyor. Tüh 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 tüh.
Amca ben yürüye... Ah.
Allah. Light. Bayıldı. Son teneffüs. Efe iyi misin? Bakayım nabzı açık. İyi o zaman şükür. Efe kendine gel. Evet Efe Bey.
Aa, ölüyorum sanırım.
Kendinde misin acaba? Efe Bey, hu hu Efe Bey.
Değilim doktor amca. Sanırım buraya kadardı. Bitti her şey.
Abişim, abişimi kim zehirledi? Hamsi boylum. Abiş sana ne oldu? Doktor bey ne oldu Efe abişime?
İlayda Hanım sakin olun. Efe Bey sadece üçüncü durum zehirlenmesi yaşamış. Ama şu an gayet iyi.
Üçüncü durum zehirlenmesi ne oluyor doktor bey? Fabiş orada mısın?
Ya bilmiyorum. Birisi bana zehir attı İlayda. Çok kötüyüm.
Peki gördün mü kimin olduğunu?
Gördüm. O mafyalardan biriydi.
E, kim söylesin? He, ben de gördüm onu. Ben onu şaklaban sandım saldım.
Bana bir anda zehir attı kaçtı İlayda.
Abiş, o zaman ne yapacağımızı sen de biliyorsun. Lütfen izleyiciler bu videoya like atsınlar. Biz de güç bulalım edelim, onları dövelim, işlerini bitirelim.
Evet, evet arkadaşlar, kanala abone olup video like atın, sağ soldan çıkan videoları tıklayın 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 tıklayın, sağ soldan çıkan videoları tıklayın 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 arkadaşlar, hepinizi çok seviyorum, hepiniz adam değilsiniz, ortamda kanala abone olursanız çok mutlu olurum, öpüyorum, bay bay.